Amway dünyada yüzden fazla ülke ve bölgede iş yapmaktadır.
Essere un buon cittadino significa avere il cuore del mondo attorno a sé. Amway does business in over eighty countries and territories worldwide.
Amway, sizin yakınınızda olmak isteyen dünya çapında bir firmadır. En önemlisi binlerce toplum içinde birçok hayatta değişim yaratıyoruz.
But more importantly, we're changing lives in thousands of communities.
Amway sizin en iyi komşunuz olmak isteyen dünya çapında bir firmadır.
Amway è la multinazionale che desidera stare al tuo fianco.
Patentli yeniliklerimiz ve ürünlerimizle tanınıyor olmak harika bir şey.
It's great to be recognized for our patented innovations and products.
Bunlar önemli şeyler.
Those are important.
Aslında önemli olan vatandaşlık ruhumuz ve bunu görme şeklimiz.
И еще важнее участие в жизни людей.
Компания запустила программу помощи детям под
En mutlu eden şey de bu.
Ben bunu başardım ve şimdi kendi işimin patronuyum.
названием «Один за другим», в которой мы все участвуем.
Şirket çocuklar için bir program başlattı.
Il nostro impegno a favore dell'infanzia si traduce in opere concrete per offrire alle nuove generazioni un futuro più felice.
Hepimiz bunda görev alıyoruz. Çocuklara karşı sorumluluklarımız yeni nesillere daha mutlu bir gelecek yaratacaktır.
Noi di Amway interagiamo e apriamo il dialogo con le comunità nelle quali viviamo e lavoriamo.
Amway'de yaşadığımız ve çalıştığımız toplumlara ulaşırız. Ben Amway'im.
Amway sono io.
Biz
Biz Amway'iz.
Vi Amway.
Amway'iz.